Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber PK XD'nin içindeki oyunları oynuyoruz.
Evet. Hadi beni de bekleyin arkadaşlar.
İlk oyunu oynayalım. Arkadaşlar ilk oyunu oynayacağım ben.
Bence bu.
Arkadaşlar PK XD'den başka hangi PK XD dışında hangi oyunları oynamamızı istiyorsunuz yorumlara yazın. Trafik polisi oynayabiliriz. Ondan sonra Roblox, Minecraft oynayabiliriz. Başka oyun dışı şeyler de yüzümüzü gösterip de çekebiliriz.
Evet.
Mesela saklambaç videosu çekebiliriz.
Durmuyorsun değil mi Elya?
Yok, durmuyorum. Saklambaç oynayıp 3 kişilik saklambaç çekebiliriz. Kuzenimiz, kardeşimiz ve ben çekebiliriz. Başka ebelemece çekebiliriz. Slime malzemesi bulabilirsek slime videosu yapma videosu çekebiliriz. İşte bunların hepsini trafik polisi de çekebiliriz.
Hepsini yapabiliriz.
Söylemişimdir belki.
Her şeyi yapabiliriz arkadaşlar.
Evet. İstediğiniz her şeyi yazın yorumlara. Biz çekeriz. Çünkü biz bir YouTuber'ız. Ama YouTuber daha da çok YouTuber olmamız için bize abone olmalısınız ki bizim daha sıfır plaketimiz var.
Like atın.
Çünkü YouTube'a kaç yılında başladım pek hatırlamıyorum. Ama abone yapmalısınız. Bizim plaketlerimiz olmalı. YouTuber olmamız için plaket yapmamız gerek bize. Abone olursanız bizim plaketlerimiz yavaş yavaş gelmeye başlar. Arkadaşlar sakın abone olmayı unutmayın. En önemli şey abone olmak. Abone olursanız daha çok içerik gelir ve daha çok eğlenirsiniz siz kanalda. Burada bir yavru kedi var.
Arkadaşlar ben bitirdim.
Yavru kediyi sahipleneyim mi arkadaşlar? Sahibi yok ama kaçma. Kaçıyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dördüncü oldum.
Ben de 5. olurum kesin. 7 ve 6. 6. oldum ben kesin.
Altıncı da var birisi. Sekizinci de var. 10. Oldum.
230 lira aldım. 45 tane de rozet gibi bir şey aldım.
Ben 50-100 oldum. Ben 4 olduğum için. Birinciye de 60 olabilir.
Evet. Bu 45 tane şey de aldım.
Arkadaşlar sesimiz güzel mi sence, yorumlara yazın.
Evet.
Ben çıkıyorum vallahi billahi.
Bu ne? Ben hiç görmedim. Bir şey değilmiş. Ben de çıkıyorum. Araba yarışına girelim şimdi.
Tamam. Sen de gel benim yanıma.
Ben geldim.
Ben daha girmedim.
Hadi seni bekliyorum Elya.
Tamam bekle, bug oldu.
Bakma oldu, tamam. Ve seni görüyorum. Arkaya gel.
Geldim.
Hadi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Dur yine bug oldu. Heh, girdim.
Girdim ben, girdim. İnşallah. Rah rah. Ay ben bundan kaçıncı oldum biliyor musun? Bunda 10. oldum. Ya bize çok şey atıyorlar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Kardeşim PK XD'yi o kadar çok oynuyor ki. PK XD birincisi oldu bir kere, yemin ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Hatta fotoğrafını da çek.
Arkadaşlar bana bak oldu. Ah şimdi oldu. Olmadı. Şimdi bakım düzeldi.
Kuzenim nerede? Seni göremiyorum. Ha, piramit sen niye havadasın yerde?
Havada mıyım?
Arkadaşlar yerde şurada havada gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben yapamıyorum.
Bug oldu.
Bak.
Yerde seni yuvarlayayım mı? Yuvarlak içine alayım. Arkadaşlar kuzenim bug oldu.
Arkadaşlar ben gidemiyorum.
Görüyor musunuz? Onu yuvarlak içine alayım bak. Yuvarlak içinde gördüğünüz insan benim kuzenim.
Arkadaşlar ben sonuncu olacağım. Ben çıkıyorum ya.
Ben de çıkıyorum.
Arkadaşlar ya böyle bir şey olamaz. Değil mi?
Evet. Çık. Arkadaşlar.
Allah rızası için ya.
Arkadaşlar pet takas etmeyi deneyelim mi?
Ben ama sen hadi sen bir kere şunu da oynayalım da gidelim. Gel.
Yok, oyun oynamayalım.
Tamam. Ama beni takip et. Çünkü ben çok şey oynadığım için gel beni takip et.
Yok, pet takas edeceğim.
İşte o pet takısı şu burada olunmuyor. Başka yerde. Beni takip etmen lazım, ben biliyorum.
Yok.
El ama o zaman yapamazsın.
Arkadaşlar burada CR12 pet takas. Bakalım kabul edecek.
Neyse ben pet.
Aa, kabul etti arkadaşlar.
<laughs>
Serçe mi? Aa ya de kuzenimi vermeyeceğim. Huysuz kedimi versem serçe vereyim bari. Ve yaygın vardı, onaylamıyorum, kesinlikle sevmedim.
Aa benim El ya.
Kabul et.
Kuzenim beni birisi şey aldı.
Serçe.
Bisikleti aldı.
İnek bizde var, istemez.
İstemez ya. Ah ah. Renga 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 renga.
Arkadaşlar
Ben peki
videomuz burada sona ermiştir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
abone olmayı, like atmayı, basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Kalın. Abi.